Şimdi Türk insanının aslında genelde e, tüm dünyada insanların e, çok sağlam yatırım aracı diye gördüğü belirli unsurlar var. E, işte bunlar faiz falan değildir de daha ziyade gayrimenkul ve menkuldür. E, ev e, bir işte dünyada bir mekan elde etmek. Bir de bunu geçen, aşan bir tutku var. O da e, göz kamaştıran araçlar, arabalar, otomobiller. İşte e, otomobil tutkunlarının merakla beklediği o fuar İstanbul Oto Show yirmi bir Nisan'da TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde başlayacak. Fuarın bu yılki teması geleceğe yakından bakın. Bunu konuşacağız. Doktor Hayri Erce, Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü canlı yayında konuğumuz. Hayri Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii hepimiz çok merak ediyoruz. Göz kamaştırıcı bir fuar. Geleceğe daha yakından bakacağız. Nasıl onu da merak ediyoruz. Onu da e, soracağım ama önce bir referandum diyelim. Referandum sonrasından iki bin on beşe, e, öncesinden iki bin on beşe kadar uzanalım. Çok zorlu bir dönem geçti Türkiye için, ekonomi için. Evet. Tabii otomotiv için de, otomotiv son derece önemli. E, nihayetinde öne giden sektörlerden, lokomotif sektörlerden biri. Ama sıkıntılar yaşandığında gördük, tespit ettik ve aktardık. iki bin on beş iki seçimli yıl, iki bin on altıya bakıldığı zaman bir darbe girişimi var. Geldik nihayetinde bir sistem değişikliği, on altı Nisan referandumu. Referandum sonucunu özellikle sektör açısından, sektörünüz açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi öncelikle referandumun ülkemiz açısından hayırlı olmasını e, istiyoruz tabii ki. E, bundan sonra da e, referandum sonrası öngörülebilirliğin e, daha artması bizim temennimiz ve ister istemez seçim dönemlerinde, referandum dönemlerinde e, siyaset bir miktar ekonominin önüne çıkıyor ve e, ekonomi geri planda kalıyor. E, İş dünyası olarak bizim beklentimiz artık ekonominin hak ettiği yeri alması, e, siyasetin önüne geçmesi, refer, e, yapısal reformların, değişimin, dönüşümün devam etmesi ve e, öngörülebilir bir şekilde bir sonraki seçim dönemi olan iki bin on dokuza kadar e, devam edilmesi şeklinde. Tabii geçtiğimiz iki yıl aslında gerçekten çok kolay olmadı. Hem Türkiye'deki iç dinamikler açısından sıkıntılı bir süreç yaşandı geçen seneki kalkışmayla beraber, gerekse de dünyada bir düşük büyüme süreci içerisinde devam ediliyor bildiğiniz gibi. E, artık ülkelerin en büyük problemi büyüyememe. Nasıl büyüyeceğiz? Buna çözümler üretmeye çalışıyorlar. E, Türkiye açısından da iki bin on beşte iki bin on altıda çok potansiyel büyümenin gerçekleştirilemediği bir yıl oldu. Ama otomotiv sektörü açısından Türkiye'nin lokomotif sektörü olduğu bir kere daha ortaya çıktı diyebilirim. Rakamlarla ifade etmek gerekirse örneğin TÜİK'in eski serilerle dört nokta bir büyüdüğümüz iki bin on beş yılı içerisinde yaklaşık yarısı bir nokta sekizi otomotiv sektöründen geldi. Gerek iç pazardaki büyüme, gerek ihracattaki büyüme, üretim artışı, istihdam artışıyla beraber çok önemli bir, e, Türkiye'nin büyümesine otomotiv sektörü olarak katkıda bulunuldu. Yine iki bin on altıda iki nokta dokuz, üçüncü çeyrekteki daralma nedeniyle düşük bir büyüme süreci oldu ve burada da otomotiv sektörünün çok önemli, e, katkısı var. Geldiğimiz büyüklükler açısından baktığımızda ise iç pazarımızı biz uzun yıllar bir milyon adete ulaştırma hayali içerisinde yaşadık sektör olarak ve iki bin on beş yılında bir milyonluk, e, pazar büyüklüğüne ulaştık. Aslında Türkiye'nin potansiyeli çok daha yüksek olmakla beraber bir milyona, e, sonunda ulaştık diyebilirim. E, Avrupa'daki toparlanma ile beraber, büyüme ile beraber ihracatta önemli artış kaydedildi. Gerek iki bin on beşte gerek iki bin on altıda. E, geçtiğimiz yıl otomotiv ihracatı açısından rekor bir yıl oldu. bir milyon yüz kırk bir bin adete ulaşıldı ve toplam ihracatımızın yaklaşık yüzde on yedi on sekizine, e, erişildi. Tabii bunlar, e, Türkiye'deki üretimi de oldukça olumlu etkiledi ve, e, bir buçuk milyona yakın bir üretim gerçekleştirildi. Büyüklüklere baktığımız zaman bu kadar zorlu bir süreçte olunmasına rağmen, e, gerek iç pazarda gerek üretim ve ihracatta önemli seviyelere oluşu-, e, ulaşıldığını, e, düşünüyorum. Önümüzdeki süreç içerisinde eğer öngörülebilirlik artarsa gerek iki bin evet, e,
Yani iki bin on dokuza kadar seçim yok mesajı diğer sektörlerin önde gelenleriyle de görüşüyoruz. Hep bunun olumlu olduğuna vurgu var tabii.
evet yani bütün sektör, e, temsilcilerinde ifade ettiği gibi iki bin on dokuza kadar seçim olmaması ve bir öngörülebilir bir ortam içerisinde ekonomiye ve reformlara konsantre olunursa, e, Türkiye'nin potansiyel büyümelere erişebileceği, e, görüşü var.
Ekonomi demek.
Bu da tabii otomotiv sektörünü gerek iç pazarda gerek ihracatta, üretimde olumlu etkileyecektir. Tabii istihdama da olumlu yansımaları olacaktır diye, e, düşünüyoruz.
Hükümetin attığı adımlar var, vergi, düzenlemeler. Onları nasıl buluyorsunuz?
Şimdi, e, birçok sektöre teşvik verilmekle beraber, e, maalesef otomotiv sektöründe, e, istihdam açısından, üretim açısından teşvikler verilmekle beraber iç pazarda, e, Kasım ayı, e, itibariyle biliyorsunuz bir Ö T V düzenlemesi oldu.
Otomotiv.
Ö T V ortalama hadleri bir miktar yükseltildi.
Evet.
E, açıkçası iç pazar açısından baktığımız zaman senenin iki bin on yedi yılının ilk çeyreğinde bu olumsuz etkilemekte. yüzde on civarında geçen senenin ilk çeyreğine göre bir daralma söz konusu.
Daralma olacak.
Ee, iç pazarla ilgili bu daralma devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü burada bir de biliyorsunuz Trump'ın seçilmesi sonra sekiz Kasım sonrasında da kurlarda hızlı bir yükselme söz konusu oldu. Ö T V'nin ortalama Ö T V oranlarındaki artış, kurlardaki artış, faizdeki bir miktar artış çarpan etkisi yaptığı için ister istemez iç pazarda şimdi bir daralma süreci içerisine girdik gibi gözüküyor.
iki bin on yedinin tamamında öngörünüz bu mudur? İlk çeyrekteki daralmanın e, devam edeceği projeksiyonu mu var otomotivde?
E, şimdi iç pazar açısından baktığımız zaman pazar bir miktar daralacak gibi gözüküyor.
Öyle.
Ama bugün Avrupa ile ilgili rakamlar geldi. Otomotiv sektörünün büyümesi hala hızlı devam ediyor. E, orada e, ihracatın olumlu etkileneceği gözüküyor. E, otomotiv ihracatımızın ve bunun toplam üretime ve istihdama da olumlu katkısı olacaktır. Eğer öngörülebilirlik e, biraz daha netleşirse, biraz daha rahatlama olursa piyasalarda, e, iç piyasada da bir miktar daha düzelme olur. Ama şu anda görünen görünüm itibariyle iki bin on yedinin bir daralmayla iç pazar açısından karşılaşacağı şeklinde.
Daralma. Evet, fuarımıza dönersek e, ne, geleceğe nasıl dokunacağız?
Evet. Otoshow tabii bizim için çok önemli bir organizasyon. İki senede bir gerçekleştirdiğimiz e, fuarımız. E, TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde yine gerçekleştireceğiz ve yaklaşık on gün içerisinde e, otomobil severlerle, tüketicilerle e, buluşacağız. E, yine İstanbul Otoshow e, dünyadaki otomotiv üreticileri fuar takvimi de içerisinde enter, internasyonel bir fuar. Bu anlamda sadece yurt içinden değil, yurt dışından da ziyaretçileri e, ağırlayacak. Tabii otomotiv sektörü dijitalleşmeyle beraber çok hızlı bir dönüşüm içerisinde. E, hepimizin yakından izlediği gibi. Şimdi bu dijitalleşmenin daha da hızlanacağı e, açık ve burada otomotiv sektöründe de önemli dönüşümler söz konusu. Bu dönüşümlerin, değişimlerin, gelecekte nasıl trendlerin olacağı, nasıl otomobillerle karşılaşacağımız e, bu fuarda e, izlerini görebilme şansına e, ziyaretçilerimiz sahip olacak. İşte otonom sürüşlü araçlar, bağlanabilir, e, akıllı uygulamalı araçlar, e, yine çevreci hibrit araçlar, e, elektrikli araçlar, bunların hepsini e, ziyaretçilerimiz görebilme imkanına sahip olacak on gün içerisinde. E, bir de şimdi tabii referandum sonrası bir miktar siyaset ön plana çıktı. E, biraz da ortam gerildi. Aslında rahatlamamız için bahar günlerinde çok da iyi bir fırsat. E, ben bütün e, otomobil severleri aileleriyle beraber, arkadaşları, dostlarıyla beraber TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'ne davet etmek istiyorum. Bu on gün içerisinde gelsinler, hem güzel bir gün geçirsinler, hem de e, geleceğin trendlerini, otomotivdeki dönüşüm, bizlerin neleri beklediğini yakından görsünler, keyifli bir gün geçirsinler temennisi içerisinde.
Yani milyonluk, milyonların üzerinde akıl almaz fiyatlarla araçlar var ama bir yandan da işte çevreci, nihayetinde dünyanın kıt imkanlarına, e, aile bütçelerine destek verecek değil mi? Çok tutumlu ve geleceğe yönelik böyle projeksiyondaki arabalar da var.
E tabii.
Açıkçası ben bunları çok merak ediyorum o noktada.
Tabii bütün, bütün e, otomobil segmentlerinde küçük otomobillerden başlayarak en lüks otomobillere kadar teknolojik olarak en yüksek seviyedeki otomobillere kadar çeşitli yüzlerce otomobili görebilme, deneyimleyebilme imkanına sahip olacaklar. Aynı zamanda eskiden bizim otoşovlarımız on beş tane yaptık, bu on altıncısı olacak. Sadece otomotiv firmalarının yer aldığı fuarlardı. Şimdi artık teknolojiyle beraber dünyada da artık otomotiv fuarlarıyla teknoloji fuarlarının iç içe geçtiğini görüyoruz. Bizim de ilk defa on altıncısı gerçekleştirilecek olan İstanbul Otoşov'da teknoloji firmalarının yer aldığını da göreceğiz. Belki bundan sonraki senelerde daha fazla teknoloji firması görme imkanına sahip olacağız fuarlarda. Dolayısıyla bu anlamda da ilginç bir fuar olacak. Hem geleceği yakından görme şansına sahip olacaklar, hem biraz rahatlayacaklar, hem de keyifli bir gün geçirecekler diye düşünüyorum.
Otomotiv Distribütörleri Derneği Genel Koordinatörü Doktor Hayri Erce. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz katılımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir ara verelim, devam edeceğiz.